Herkese selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir kripto para borsası olan Pionex'i inceleyeceğiz. Dilerseniz hızlı bir şekilde videomuza geçelim.
Bizi boş sanma. Yüzüm ekranda, Louis V çanta, body like panda. Gel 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 yeke yek, kim düşecek görelim, evinde saklanma. Klipte ortam.
Web sitelerine girdiğimizde bizleri bu şekilde gayet sade ve şık bir ekran karşılıyor arkadaşlar ve kripto para ile otomatik ticaret on altı ücretsiz yerleşik ticaret botunu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar ve üst kısmında ticaret, vadeli işlemler, market, kazan, kripto para al, iade ve daha fazla seçenekleri bulunmakta. Sırasıyla bunlardan bahsedeceğim ve sağ tarafa baktığımızda ise orders yani siparişler ve cüzdan seçeneği bizleri karşılıyor ve en sağ kısımdan dil ve para birimi ayarlarınızı ve temayı değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Pionex borsasında on altı ücretsiz yerleşik ticaret botu bulunuyor arkadaşlar. Grid ticaret botu, D C A bot, yeniden dengeleme botu gibi birçok farklı bot bulunuyor. Bu botlar sayesinde hesabınızda birçok işlemi otomatik olarak gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani siz uyurken de aslında kazanç elde edebiliyorsunuz, doğru botu doğru şekilde kullandığınız takdirde. Toplamda üç yüz yetmiş dokuz adet coin ve token listeli arkadaşlar ve yalnızca yüzde sıfır nokta sıfır beş işlem ücreti bulunuyor borsada, oldukça düşük. Birçok borsada bu oran daha yüksek. Dünya çapında yüz ülke ve bölgeden kullanıcıya sahip. Günlük işlemler yüz milyondan fazla ve aylık ticaret hacmi elli milyar doları geçmiş durumda. Ve burada da bazı fenomenlerin Pionex hakkında düşüncelerini paylaştıkları videolar eklenmiş. Bu bölümde ise kullanıcı yorumlarına yer vermişler arkadaşlar. Dünyanın farklı bölgelerinden farklı kripto parayla uğraşan insanların Pionex borsası ile ilgili yapmış olduğu yorumları buradan okuyabilirsiniz. Partnerlerimiz bölümünü incelediğimizde Binance, CoinLedger, Circle gibi birçok önemli ve global partner bulunmakta. Ve Pionex borsasının Android ve iOS uygulamalarını indirmek için de videonun açıklama kısmındaki linki kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sol üstte ticaret bölümüne geldiğimizde ticaret botu, vadeli işlemler botu, spot kılavuz ve takas seçenekleri bizleri karşılıyor. Ticaret botunu incelediğimizde bu bölgeden coin ismi arayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve sağ tarafta farklı stratejiler bulunuyor. Örneğin beş yüz grid ve Bitcoin sekiz yüz grid botu. Ve bu botu şu an kaç kişinin kullandığını da görüntüleyebiliyorsunuz. Copy seçeneğine tıkladığınızda burada ne kadar bakiye ile girmek istediğinizi seçiyorsunuz. dört U S D T'den fazla bakiyeniz olması gerekli. Daha sonrasında bu botu kullanmaya başlıyorsunuz. Kaldıraçlı gridler, marj gridler, ters grid botu, akıllı ticaret, sinyal botu gibi birçok farklı bot da bulunuyor arkadaşlar. Tekrar ana sayfaya gelip vadeli işlemler bölümüne tıkladığımızda bu şekilde bir ekrana yönlendiriyor bizleri arkadaşlar. Burada vadeli işlemler hesabınızla işlemler gerçekleştirebiliyorsunuz. Dilerseniz sol tarafta demo trading seçeneğine tıklayarak on bin P U S D olan bir hesap oluşturarak işlem yapabilirsiniz. Burada çapraz ve üzere seçenekleri mevcut. Burada kaldıracın bir x'ten yüz x'e kadar olduğunu görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve burada birçok farklı parite üzerinden işlem yapabildiğinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Tekrar ana sayfaya gelip market bölümüne tıkladığımızda arkadaşlar spot alım satım işlemlerini gerçekleştirebileceğiniz bir ekran bizleri karşılıyor. Burada gördüğünüz gibi birçok farklı coin ve token bulunmakta. Örneğin R F U S D T paritesine tıkladığımızda buradan alım satım işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Sağ tarafta limit, market ve grid alım seçenekleriyle alım işlemi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Kazan bölümünde yapılandırılmış Easy Earn Stake, Robo danışman gibi farklı seçenekler bulunuyor arkadaşlar. Burada botlarla kazanç elde edebiliyorsunuz. Kripto para al seçeneğinde ise dilerseniz banka transferiyle, dilerseniz kredi kartınızla kripto para satın alınabiliyor arkadaşlar. İade bölümüne geldiğimizde ise arkadaşlar burada referans linki bulunuyor. Videonun açıklama kısmında benim referans linkimi kullanarak bana da destek olabilirsiniz. Daha fazla bölümünü incelediğimizde kendileri hakkında duyuruların olduğu bir bölüme yönlendirme linki bırakmışlar. Blog sayfaları, iletişim sayfaları ve gördüğünüz gibi farklı sayfaların da linklerini buraya eklemişler ve Pionex G P T bulunuyor arkadaşlar. Pionex G P T de Pionex'te konuşabileceğiniz bir kripto para botu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türkçe'de konuşabiliyorsunuz. B T C yıl sonu kaç dolar olur diye soralım. Gördüğünüz gibi kendisinin bir bot olduğunu ve tahminin zor olacağını söylüyor. Tabii ki ben de net bir cevap beklemiyordum. Fakat burada aklınıza takılan işlemleri öğrenebilirsiniz. Örneğin bir grid stratejisi ver dediğinizde size bazı kripto botları yazıyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi buna benzer bir stratejide yüzde doksan birlik bir kar elde edilmiş. Evet arkadaşlar, cüzdanımıza gelip sol tarafta yatırma dediğimizde burada istediğimiz kripto para birimini yatırabiliyoruz arkadaşlar. Örneğin U S D T seçtiğimizde Tron T R C yirmi ağında, Ethereum ağında, B N B Smart Chain ağında ve Omni ağında yapabiliyorsunuz. Omni ağı şu an bakımda. Örneğin Tron yirmiye tıkladığınızda sizlere bir T R C yirmi adresi veriyor. Bu adresi kopyalayıp kullanmış olduğunuz borsadan çekim adresine yapıştırmanız yeterli arkadaşlar. Çekim bölümüne geldiğinizde ise burada hangi ağ üzerinden çekmeniz gerektiğini yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben daha öncesinde yetmiş U S D T B E P yirmi ağ ile çektim. sıfır nokta beşlik bir işlem ücreti bulunuyor. Buraya göndermek istediğiniz adresi yazıyorsunuz. Buraya göndermek istediğiniz miktar yazıp sunma dediğinizde telefonunuza gelen doğrulama kodunu girdikten sonra paranızı çekebilirsiniz arkadaşlar. Ve ayrıca Pionex borsası Türkiye Twitter hesabında muhteşem bir etkinlik paylaşıldı arkadaşlar. iki bin dolar vadeli işlem bonusu ve çekilebilir yüz U S D T ödül kazanabiliyorsunuz. Bunun için Pionex T R hesabını takip etmeniz ve Pionex Türkiye Telegram grubuna katılmanız gerekiyor. Daha sonrasında etkinlik tweetini alıntılıyorsunuz ve bu tweet'e P N L'yi ekliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında etkinlik formunu doldurarak etkinliğe katılmış oluyorsunuz. Bu etkinlik içinde K Y C iki gerekli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Pionex borsasını inceledik. Bu tarz içeriklerin devamı için aşağıdan like atarak kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.